Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zeynep her ne kadar Tekin'i saklamaya çalışsa da Gülhan her zaman Tekin'in kaybolmasından Halil'i sorumlu tutacak ve artık dayanamayıp polisleri arayıp Halil'den şikayetçi olacak. Ve Halil yeni bölümlerde polisler kendisini alsa bile Tekin hakkında hiçbir şey bilmediğini polislere söyleyecek. Ve sonradan Zeynep Gülhan'ı karşısına alıp artık bu olayda Halil'in hiçbir suçu olmadığını Gülhan'a anlatacak ve Gülhan da sonradan şikayetini geri alacak. Ve her ne kadar bu olayda Halil'e kızsa da sonradan Tekin'in yaptıklarını öğrendikten sonra Halil'e karşı haksızlık yaptığını anlayacak ve Tekin'i de kolay kolay affetmeyecek. Ve Halil her ne kadar Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapmak istese de her defasında karşısına engeller çıkacak. Ve Zeynep sonradan Halil'i karşısına alıp onunla konuşup Tekin'i kendisinin sakladığını söyleyecek. Çünkü Halil de Tekin'e ikinci bir şansı verecek ve Zeynep de Halil'in bu konuşmalarından sonra kendisi de Halil'e ikinci bir şans tanıyacak ve Halil de yeni bölümlerde baş başa bir tatile gitmek isteyecek ve bu ikilinin artık evlilikleri yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlayacak ve bu ikilinin arasına artık kolay kolay kimse giremeyecek. Songül her ne kadar kötülük yapsa da artık bunda başarılı olamayacak. Çünkü Tülay artık Songül'ün üstesinden gelmeye başlayacak. Ve Zeynep ile Halil artık her şeyi geride bırakıp hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olacak. Hatta bu ikilinin evlilikleri yavaş yavaş gerçeğe dönüşecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.